Big boy.
My little princess.
Oğuzhan ne dedi? Ferhat.
Efendim?
Oğuzhan ne dedi? Ne diyor?
Vallahi hiç duymadım, ne desem yalan olur. Ama biraz durgundu. Sinirliydim, morali bozuk. Çikolatan nerede?
Bu ne?
Yedim ikisini de.
Ha, onun için daha tatlı oldun.
Genel olarak Rümeysa seninle arkadaşız ama kafanda geçmişle alakalı herhangi bir soru işareti gelmesin, bilgin olsun.
Ya böyle deyince hiç gelmeyecek Murat. Bu arada bunu dedin tamam. Ben yeni bir sayfa.
Ama neden biliyor musun? Sen yoktun. Ben zaten açıklamalar vesaire falan da yaptım bu arada.
Sen yoktun, yalnız kalmayı.
Ozan'la sizi ayırdı, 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 ayırdı.
Ortalığı kattın, karıştırdın, geldin burada aklında soru işareti kalmasın.
karıştırdı. Kafayı, kafası attı ve kuzuyu baba kaptı.
Evet, kafası atlar.
Sen var ya sen.
Yapar.
Sen var ya.
Benim konuşmama gerek yok. Berke sağ olsun Oğuz'la beraber yani şu an her şeyi söylüyorlar.
Evet.
Bu yollar hep kendineymiş yani. Ben bunu anladım. Bu yolları kendine yolları yaptın.
Güzel yol yaptın, güzel Murat. Güzel yol yaptın.
Nasıl bir strateji görüyorsun değil mi?
Evet.
Ee, Oğuzcum bu konu hakkında ne yorum yapıyorsun peki?
İşte bunlar hepsi senin için Rümeysa
Bak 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 bunlar hep senin için Rümeysa mı?
Bunların bunları konuşmak için şaka maka çok erken.
Tabii canım.
İnanılmaz erken. Şu anda böyle bir arkadaşla konuşmalarına onay veriyoruz değil mi?
Evet. Ama yakıştırıyorlar bize.
Veriyoruz, onay veriyoruz.
Onay değil mi?
Ben Rümeysa'cıyım, kusura bakma Murat.
Da biri Murat dışında.
Murat da yok ki benim aklımda. Ben orada bir o çok soru sordu diye kaldırdım.
Hmm.
Çünkü dibimde oturuyordu. Hani bir de şimdi bilmediğim birileri falan vardı. Dedim ki yani bu zaten herkesle <laughs> kalkar diye düşündüm.
Ya şu an hiçbir beğendiğim işte şu iyi
Bir de izlememiş ki fazla o yüzden.
Ya olsa da keşke olsa.
Söylerdin sen, evet. sen de ben
Evet keşke olsa, ben çekinmem de hiç yok yani şu anda.
Ya onu nasıl tanı anlayacaksın? Şimdi bölümler ilerledikçe erkekler evine gideceksin, geleceksin.
Evet.
Öyle şekilde Aynen bakacaksın.
bakacağım.
O da bir iki bölüm sürer tabii ama bu evde biraz hızlı davranmak gerekiyor biliyorsun ki. O yüzden iyice gözlenme kararını ver bence.
Evet.
Kızlar! Ya, ya daha bugün dedin ya, hissetmişsin.
Ya çiçek almış.
Tanıma yoluna girdik.
Aa!
Hayırlı uğurlu olsun.
Bence bugün o kızla birlikte bir tane de bir aday girmesi gerekiyordu yani erkekler evine.
Olabilir. Onu boş ver şu an bugün. <laughs> Geçti artık o iş.
Ee daha daha neler yaparsın? Can var mı? konuşamıyorum ya.
Ben, ben gideyim ya, birazcık konuşayım rahat rahat.
Lan.
Zahmet oldu.
Allah.
Şaka şaka.
Kalayım mı diye sormuştum özellikle.
Ay, Yok yok tamam hadi git tamam kaldın işte oturdun.
Oğlum hadi lan. Yürü lan.
Evet, böyle çok detaylı bir şeyler konuşamamıştık. Daha böyle birbirimizi tanımaya yönelik. Senin daha çok böyle merak ettiğin bir şeyler var mı?
Ya ben böyle şeylerde sora sora tanıyabildiğini bir insanın bir insana inanmıyorum. Ana şeylerini biliyorum işte yaşın, günlük hayatında neler yaptığın, neleri sevdiğin, yani hayvan, erken yatman falan gibi, işte işin gibi gibi şeyleri biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Geri kalanını yaşayarak, görerek öğreneceğim. İlişkide nasılsın onu anlat.
Bu kadar yani.
Kıskanç mısın mesela?
Çok kıskanç. Üf.
Yalan mı söylüyorsun?
Vallahi billahi. Yani <clears throat> burada mesela atıyorum bir yola çıktık falan. Başka biriyle böyle çok yakın olmanı şey, yani çok yakın da değil de böyle birazcık mesafeni koruman gerekir.
Mesafeyi koruma.
Şey yapabilirim yani.
Peki biz bir tanışma yoluna girdik.
Rahatsız olabilirim. Hı hı.
Biri geldi beni tanımak istedi.
Tanışma yoluna girdik.
Hı hı.
Tanımak istedi. Evet.
Ne tepki verirsin?
Baskınlarımı izlemişsindir.
Hiç izlemedim.
İzlemedin mi?
İzlemedim, izlemem de. Çünkü ona göre fikrimin değişmesini istemiyorum. Zaten çok çabuk etkileniyorum.
Yani tanış...
Benden öncesi beni ilgilendirmiyor da zaten.
Tanışma yolundayken öyle bir şey yapacak birine benzemiyorsun bence.
İyi anlaştınız mı Hira Hanım?
Çok.
Ha.
Seviyor beni.
Biz artık best kankayız.
Ha.
Evet.
İlk izlenim olarak diyorsun. Bir frekans çekti birbirinize.
O zaten
Tabii.
Best friends.
seviyormuş.
Evet.
Süper.
O zaten seviyormuş böyle şeyleri. Ben üstüne gelmişim bu arada.
Aynen. Bana istediğimi verdi.
Zaten evet, istediğini verdi.
Hoşuna gitti yani bu senin.
Evet, hoşuma gitti. Ama zaten bir sürpriz bekliyordum. Ben de sürprize sürpriz yaptım.
Hmm.
Aynen. Gerçek bir şey yoktu sonuçta. Yani gerçek olsa farklı olurdu zaten.
Yo, ben anlardım zaten.
Söyledim.
Tırnaklarını çok uzun kullanır mısın hep böyle?
Yani uzun kullanıyorum.
Hmm.
Sana ne?
<laughs> Direkt.
Yazıklar olsun sana. Hiçbir şey demiyorum. Bay bay.
Ne oldu? Alın...
Sana bay bay.
Alındın mı?
Yok be, takılıyorum.
Ben biliyorum takıldığını.
Yeni bir aday gelmiş sonuçta. Tabii ki de tanıyabilirsin.
Tabii ki de.
Neden tanımayacaksın yani, anladın mı?
Aynen.
Hiroş gelmiş.
Tanımamam için bir sebep yok.
Nerelerden gelmiş bu kız?
Berk için kardeşim yeni geldi biliyorsun.
Bir izin ya ne olursun.
Bir yeni yeni tanışma yoluna girdiler. Onun için ikimizin hakkını, aynı zamanda Berk'in kendi hakkını da verir misin lütfen?
Hakkın helal olsun.
Gidebilir mi Berk kızlar evine?
Hakkımız helal olsun hepsine yani.
Evet. Kendi hakkımızı canla biz gitmiyoruz. Berk... Kanka.
Yes. Nereden gideceğim?
Kanka dümdüz buradan çık, seni bulacaklar.
Buradan dümdüz çık.